Evet Ufuk abi, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi İrfan'cığım, araç teste girdiğinde silindir kapak conta testini başlattık. Motor performans testinden önce. Şimdi sonucu alıyoruz. Yapmış olduğumuz test aracın soğutma suyuna egzoz gazı karışıp karışmadığını bize gösteriyor. Şimdi sonuca birlikte bakacağız. Şimdi İrfan'cığım, e, aracımızdan çıkan test sonucuna bakıyoruz. Kaçak yok, sarı renkte. Eğer renk dönmüş olsaydı kırmızıya doğru dönecekti. E, her gördüğümüz renk dönüşü soğutma suyunun egzoz gazı olduğunu gösterir ama silindir kapak contanın yanık olduğu anlamına gelmez. Bazen su soğutmalı E G R sistemi olan araçlarda ve L P G'li araçlarda veya yakın zamanda silindir kapağı onarım gören ama soğutma suyu tamamen değişmeyen arabalarda conta yanıkmış gibi, yani içerisinde egzoz gazı uyarısı verir. E, dolayısıyla ilk yapılması gereken bu tarz durumlarda arabanın radyatör suyunu boşaltıp taze su ile tekrarlanması testin en sağlıklı olanıdır. Şu anda gördüğümüz kadarıyla testte renkte dönüşüm olmadığı için soğutma sistemi sağlıklı diyebiliriz. Özellikle yazın dikkat etmemiz gereken bir konudur.